Ne bakıyorsun lan dik dik?
Ne var, yasak mı?
Alırım lan paçanı aşağı. Kimsin lan sen? Ne sanıyorsun kendini? Bırakın. Tutmayın lan beni. Bırakın. Ulan ben sana gününü göstereceğim, tamam mı? Gel buraya. Gel buraya. Çık lan.
Tamam, ayrılın. Ayrılın dedim.
Gel gel. Kaçma.
Bunları Muavin Bey'e teslim et.
Peki efendim.
Görürsünüz lan siz. Bittiler oğlum onlar, bittiler. Göstereceğiz onlara. Görürsünüz.
Hop! Bir dakika hemşerim. Çekil.
Leyla Hanım'ı göreceğim.
Bekle biraz, haber vereyim. Kimlik bırakman lazım.
Vay Tekin abi.
Vay, ne haber Kara Kartal?
Tamam, kimliğe gerek yok.
Hayrola abi?
Leyla Hoca'yı göreceğim.
Ya gel abi.
Baksana, kim bu dışarıda dalaşanlar?
Sorma abi, okulun başında dertler.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İdare ediyorum. Otursana.
Yanlış zamanda mı geldim?
Hepimizin yanlış zamanları var.
Ne demek bu?
Boş ver, sonra konuşuruz.
Şimdi konuşalım.
Şimdi olmaz.
Sebep?
Burası yeri değil de ondan.
Affedersin.
Önemi yok.
Ben düşünemedim. Aklıma gelmedi.
Küçük bir şehir. İyi kötü bilinen biri. Ve dul bir kadın. Alt alta sıralayıp toplarsan sana düşünmende kolaylık sağlayabilir.
Anladım.
Üzgünüm.
Önemi yok.
Şu andan bahsetmiyorum. Kızımla telefonda konuşurken çekip gittiğin için üzgünüm. Yanlış zamanda gittin. Yanlış zamanda gittin.
Haklısın. Ben bir zamanlama harikasıyım.
Hadi bakalım şimdi gelsene.
Allah kahretsin.
Bu da ne?
Gel bakayım. Gel buraya.
Elim çok kötü.
Yok bir şey.
Çok kötü kanıyor.
Tamam sakin ol, yok bir şey. Endişelenecek bir şey yok.
Hadi.
Bir dakika. Bastır şunu.
Hadi hepiniz. Hadi.
Oğlum yürüsene ya. Hadi koç. Hadi ya.
Bir şey yapmamız lazım. Dikiş attırmamız lazım.
Tamam tamam, panik yapma, panik yapma.
Lanet olsun ya.
Çocuklar geçin şöyle. Şu tarafa hadi.
O kargaşadan hasar görmeden çıkmanız büyük şans.
Allah'tan Tekin varmış yanında.
Başka yerde olsa şaşardım zaten. Tamam, bir şey demedim.
Peki kavga neden çıkmış belli mi?
Belli. Kız yüzünden.
Bak bir dakika.
Buyurun müdürüm.
Yaklaş. Yakıştı mı bu yaptığın sana? Bir öğrenciye yakıştı mı? Seni bunun için mi okula yolladılar? Kaldır başını. Yüzüme bak. Hapiste bir sürü adam var. Hayata yeniden başlamak gibi bir şansları yok. Olsa hepsi senin yerinde olmaya can atar. Bu okul formasının içinde olmaya. Ama sen kalktın onlara özendin. Bu işte bir yanlışlık yok mu delikanlı?
Öğrencileri konferans salonuna topladım. Bir konuşma yapacağım. Katılmak ister misiniz? Siz de birkaç şey söylerseniz eminim çok yararı olacaktır.
Elbette.
Buyurun.
Anne.
Hı.
Tekin abimin eli bıçakla yarıldı ya.
Hastaneye götürmüşler dikiş atmaya.
Vallahi inanmazsın, kanı siyah beyaz aktı.
Bir de yemin ediyor. Yürü hadi.
Gözümle gördüm ya anne.
Hadi oğlum, hadi arkadaşlarının yanına aman.
Hepinizin bazı kavramları yeniden düşünmesinde fayda var. Eskiden cesaret denirdi, yerini zorbalığa bıraktı. Eskiden yiğitlik denirdi, şimdi delikanlılık diye bir şey çıktı. Her ne demekse. Öğretmenlik mesleğine Kayseri Lisesi'nde başladım ben. Tarihi bir lisedir. Kuruluşu 1893. Lisenin bir kütüğü vardır. O kütüğe her yıl mezun olan gençlerin isimleri işlenir. Lisenin kütüğünde 1920-1921 ders yılına ait bölümde aynen şunlar yazılıdır. Son sınıf öğrencilerimiz olan 62 kişi Sakarya Meydan Savaşı'na katılmak üzere cepheye gidip tamamı şehit düştüğünden bu öğretim yılında okulumuz mezun verememiştir. Onlar da lise öğrencisiydi. Onlar bu ulusun bağımsızlığı için canlarını seve seve verecek kadar cesaret sahibiydiler ve yiğittiler. O zamanlar delikanlılık diye bir şey henüz bilinmiyordu. Buyurun Sayın Valim, söz sizin.
Okuyanlarınız bilirler. Okumayanlara da şiddetle tavsiyemdir. Karamazov Kardeşler, Dostoyevski. İçinde şöyle bir cümle geçer. Cehennem, insan yüreğinde sevginin tükendiği bir yerdir. Bildiğiniz gibi biz Karasu'nun üstüne bir köprü yapmaya çalışıyoruz. Bütün bir şehir bu yüzden seferber. Ancak şimdi içimde bir endişe var. Acaba bu köprüyü yapmakla biz hata mı ediyoruz? Gencecik insanlar birbirlerine bıçak çekecek kadar aralarındaki gönül köprüsünü yıkmışsa, biz Karasu'nun üstüne 100 tane köprü diksek ne fayda?